Can dostum, yol arkadaşım, güzel ruh. Şu an bu sesi duyuyorsan, bu frekansta benimle buluştuysan, bil ki evrenin senin için hazırladığı o muazzam planın en kritik eşiğindesin. Tesadüf diye bir şey yoktur, tevafuk vardır. Meleklerin kanat seslerini, ruhunun derinliklerinde hissettiğin o tatlı huzuru ve içindeki o bir şeyler değişiyor hissini fark etmeye başladığını biliyorum. Bugün burada Yolun Sırrı kanalında sadece bir video izlemiyorsun. Bugün burada senin ruhsal kontratının en aydınlık sayfalarından birini beraber okuyoruz. Melekler müjdeyi verdi. Hayatında her şeyin güzelleşeceği, o uzun zamandır beklediğin, dualarının cevabı olan o kutsal döneme resmen giriş yaptın. Gözlerini bir anlığına kapatmanı istiyorum. Derin bir nefes al. Ciğerlerine dolan bu nefes, yaşamın sana sunduğu en büyük hediyedir. Şimdi düşün, son zamanlarda ne kadar yoruldun? Kaç kez neden ben, diye sordun. Kaç gece yastığa başını koyduğunda, kalbindeki o ağır yükle uykuya daldın. Maddi zorluklar, bitmek bilmeyen ailevi meseleler, gönül kırıklıkları, haksızlığa uğradığın o anlar. Hepsi birer birer geçti gözünün önünden, değil mi? Ama sana bir sır vereyim, toprak altına giren tohum, en karanlık ve en sıkışmış hissettiği anda çatlamaya başlar. İşte sen, o çatlama noktasındasın. Artık bir tohum değilsin, sen göğe uzanmaya hazırlanan bir çınarsın. Melekler senin için büyük bir arınma başlattı. Etrafındaki o ağır enerjiler, sana yük olan insanlar, seni aşağı çeken düşünce kalıpları birer birer temizleniyor. Belki son günlerde birilerini hayatından çıkarmak zorunda kaldın, belki hiç beklemediğin kapılar yüzüne kapandı. Üzülme. Melekler diyor ki, biz senin için daha iyisini hazırlıyoruz. Eski olanın gitmesine izin ver ki, yeni olanın nuru hayatına dolsun. Eğer bu şifayı ve müjdeyi tüm kalbinle kabul ediyorsan, şimdi şu an enerji kapını aralamak için yorumlara, evet, mucizelere hazırım ve onları sevgiyle kabul ediyorum, yaz. Bu senin evrene bıraktığın ilk mühür olsun. Canım dostum, ruhunun bu yolculuğunda bazen rehberliğe, bazen de bir elin omzunda olduğunu hissetmeye ihtiyacın olur. Biz burada büyük bir spiritüel aileyiz. Eğer bu ailenin büyümesine katkıda bulunmak, enerji alışverişini dengelemek ve bu bilgilerin daha çok ruha ulaşmasına destek olmak isterseniz, kanalımızın süper teşekkür veya katıl butonlarını kullanabilirsiniz. Varlığınız ve desteğiniz bizim için en büyük güçtür, her bir katkınız bin katıyla size geri dönsün. Şimdi gelelim bu yeni dönemin detaylarına. Melekler bu dönemi hasat mevsimi olarak adlandırıyor. Ektiğin gözyaşları, ettiğin sabırlar, gösterdiğin o sessiz metanet artık meyvelerini veriyor. Peki bu dönemde neler olacak? Öncelikle zihnindeki o sis bulutu dağılacak.
Uzun zamandır karar veremediğin konularda bir netlik kazanacaksın. Rüyaların daha canlı, daha mesaj dolu olacak. Sabahları uyandığında sebepsiz bir sevinç hissedeceksin. Bu, ruhunun yaklaşan mucizeleri önceden sezmesidir. Başmelek Cebrail, sana yeni kapıların, yeni fırsatların haberini getiriyor. Belki hiç beklemediğin bir iş teklifi, belki yıllardır çözülmeyen bir miras meselesi, belki de kalbini yeniden heyecanla çarptıracak o ruh eşi. Hepsi yolda. Ama meleklerin bir uyarısı var, eski alışkanlıklarınla yeni bir hayat kuramazsın. Bu yüzden bu dönemde affetmeye odaklanmalısın. Seni kıranları değil, kendini o kırgınlığın yükünden kurtarmak için affet. Geçmişin tozlu raflarında yaşamayı bırak. Melekler senin arkanda, seni koruyor ve kolluyorlar. Sana yaşanmış gerçek bir hikaye anlatmak istiyorum. Bundan aylar önce hayatının en dip noktasında olan bir takipçimiz bana ulaştı. Her şeyini kaybetmişti, işini, eşini ve en önemlisi kendine olan inancını. Artık dayanamıyorum, diyordu. Ona sadece şu tavsiyeyi verdim, her gün 5 dakika boyunca sadece teşekkür ederim de. Henüz gelmemiş olan mucizeler için, henüz iyileşmemiş yaran için, henüz açılmamış kapın için şimdiden teşekkür et. Aradan 3 ay geçti. Bana yazdığı mesajda şunlar yazıyordu: hayatım bir film gibi değişti. Hiç ummadığım bir yerden gelen bir telefonla iş buldum. İçimdeki o karanlık boşluk yerini tarifi imkansız bir huzura bıraktı. İşte meleklerin çalışma yöntemi böyledir. Onlar gürültüyle gelmezler, sessizce, sevgiyle ve mucizelerle gelirler. Şu an bu videoyu izlerken içinden bir sıcaklık geçtiğini, belki gözlerinin dolduğunu hissediyorum. Bu, meleklerin sana buradayız, yanındayız ve seni duyuyoruz deme şeklidir. Hiçbir dua cevapsız kalmaz. Sadece zamanı vardır. Ve o zaman, işte şimdi başladı. Bu kutsal enerjiyi mühürlemek, meleklerin bu müjdesini hayatına sabitlemek için şimdi yorumlara 777 yaz. Bu sayı sekansı, mucizelerin ve ilahi desteğin seninle olduğunun bir sembolüdür. Peki bu dönemde frekansını nasıl yüksek tutabilirsin? Melekler diyor ki, doğaya çık, toprakla temas et, suyun şifasına güven. Bol bol su iç ve içerken o suyun hücrelerini yenilediğini imgele. Evindeki eski, kırık, sana kötü anıları hatırlatan eşyalardan kurtul.
Alanını temizle ki yeni enerjiye yer açılsın. Sabahları güneşin doğuşuyla birlikte bugün mucizelerle doluyum, evrenin tüm bolluk ve bereketi bana akıyor, de. Bu bir olumlama değil, bir hakikattir. Sen bu dünyaya acı çekmeye değil, deneyimlemeye, öğrenmeye ve parlamaya geldin. Şimdi seninle birlikte derin bir dua, bir niyet çalışması yapalım. Rahatça otur, omuzlarını gevşet. Kalbinin üzerine elini koy. Benimle birlikte içinden veya yüksek sesle tekrar et. Ey alemlerin Rabbi, ey her şeyi gören ve bilen yüce yaratıcı. Meleklerini bana rehber olarak gönderdiğin için şükürler olsun. Bugüne kadar yaşadığım her zorluğun bir ders, her gözyaşının bir arınma olduğunu biliyorum. Geçmişimi sevgiyle serbest bırakıyorum. Geleceğimi senin sonsuz rahmetine emanet ediyorum. Hayatımda açılan bu yeni ve nurlu kapıdan cesaretle giriyorum. Maddi ve manevi tüm kapılarımın hayırla açılmasına niyet ediyorum. Kalbimdeki sevginin, evimdeki bereketin, ruhumdaki huzurun katlanarak artmasını seçiyorum. Meleklerin müjdesini kabul ediyorum. Ben sevilmeye, değer görmeye ve bolluk içinde yaşamaya layığım. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Bu duanın enerjisi şu an tüm bedenini sarıyor. Işık hızıyla evrene yayıldı bile. Unutma, niyet her şeydir. Sen niyet ettiğinde dağlar yerinden oynar, denizler yarılır. Senin hayatındaki o olmaz dediğin her şey, ilahi bir dokunuşla ol der ve olur. Başmelek Rafael şu an seninle. Şifa enerjisini bedenine ve ruhuna akıtıyor. Eğer fiziksel bir rahatsızlığın varsa, zihninde o bölgenin yeşil bir ışıkla yıkandığını hayal et. Eğer ruhun daralıyorsa, bu ışığın kalbini genişlettiğini hisset. Şifa kapıda, mucize senin içinde. Can dostum, bu yolculukta yalnız değilsin. Yolun sırrı olarak bizler, senin her zaman yanındayız. Bu mesajın daha çok insana ulaşması, bu pozitif zincirin bir halkası olman için bu videoyu sevdiklerinle paylaşabilirsin. Unutma ki bir başkasının hayatına dokunmak, kendi hayatındaki mucizeleri hızlandırır. Sevgi paylaştıkça çoğalır, ışık paylaştıkça dünyayı aydınlatır. Yolun geri kalanında artık yüklerinle değil, kanatlarınla yürüyeceksin. Karşına çıkan zorluklar artık seni yormayacak, çünkü artık arkanda koca bir ordu gibi duran meleklerin olduğunu biliyorsun. Onlara güven, kendine güven ve en önemlisi sürece güven. Her şey ama her şey senin en yüksek hayrına gelişiyor. Şimdi bu harika enerjiyi hayatına tam anlamıyla davet etmek ve ben buradayım, hazırım demek için yorumlara 888 yaz ve bolluk bereket enerjisini aktive et.
Son olarak şunu asla unutma, sen yıldız tozundan yapıldın. Senin içinde sonsuz bir potansiyel, tarif edilemez bir ışık var. Kimsenin bu ışığı söndürmesine izin verme. Sen değerlisin, sen özelsin ve sen çok seviliyorsun. Meleklerin müjdesi kulaklarında çınlasın, hayatın bir çiçek bahçesine dönüşsün. Yolun açık, ışığın bol, mucizelerin daim olsun. Bir sonraki ruhsal buluşmamıza kadar, sevgiyle ve ışıkla kal. Yolun sırrı seninle.